İşte Mart ayı, tekrar Mart ayı, 11-12 ay oldu neredeyse bir yıl falan. Bizim ekibimiz, bizim arkadaşlarımızla beraber burada çalışıyoruz. Hepiniz çok iyi biliyorsunuz ki bundan önceki süreç yaklaşık bir 8 yıllık kayyum süreciydi. Olup bitenler üzerine bir yorum yapmayacağım. Çünkü nihayetinde her gelen bir öncekine kötü şöyle şeyler söyleyebilir. Ama benim konuştuğum konu bununla ilgili değil. Daha önce yapılan kötü şeylerden bahsetmeyeceğim. Bu zaten bu şehirde yaşayan insanların çoğusunun aslında hafızasında, belleğinde, bir tarafında şahit olduğu bir şeydir. Nihayetinde biz bir kamu görevi görüyoruz. Ama biz arkadaşlarımız 11 aydır gerçekten çok yoğun çalışıyorlar. Ve şu anda mutfakta hazırlığı biten ve artık uygulamaya geçilen bir sürü projemiz oluştu. Bu konuda biz çok iddialıyız. Biz hatta şunu söylüyoruz. Belki şu bir yılda yaptığımız iş kapsamında, yani işin fizikteki tanımına göre konuşuyorum, 8 yılda yapılan iş sayısından daha fazladır. Ve bizim iddialarımız var. Biz diyoruz ki biz bu dönemin sonuna kadar Diyarbakır'ın 30 yıl, 40 yıl, 50 yıla kadarki bütün altyapı sorunlarını çözeceğiz. Şehir merkezini çözeceğiz, ilçeleri çözeceğiz, kırsalları ve en ucra köydeki en ucra evinde temiz içme suyunu çözeceğiz. Bununla ilgili çok ciddi yatırımlar yapıyoruz. Diyarbakır'da daha önce yapılmamış büyüklükte işler yapılıyor şu anda. Sadece bizim dışarıdan fonla buradan Diyarbakır'a taşıdığımız 80 milyon euro civarında bir yatırım bütçemiz var. Nereden bakarsanız bir o kadarını da biz yapacağız. Ve biz hedefimiz odur ki bu sürenin sonunda Diyarbakır, bizden sonra gelen arkadaşlarımıza bir master plan da hazırlayıp hani gelen kişinin eline bir kılavuz vermek ve sadece o kılavuzu izlemesini sağlamak. Yani bizim hedefimiz bu süre içerisinde Diyarbakır'a dair bütün altyapı sorunlarını kalıcı bir şekilde çözmek. Bunun için ayrıca bir atık su arıtma tesisi yapıyoruz. Oğlaklı'da Diyarbakır'ın bir tane atık su arıtma tesisi var. Biz bir tanesini daha yapacağız. Bir tane içme suyu tesislerinde içme suyu arıtma tesisi yapıyoruz. Diyarbakır'ın bir tane içme suyu tesisi var. Hatta biz iki tane yapacağız. Biz daha önce 2001 yılından beri yapılan tek bir isale hattı var. Biz bir tanesini daha yapacağız. Yani aslında kısacası daha olan, önce olanların hepsinden bir tanesini daha yapacağız. Ve bu aslında Diyarbakır'ın neredeyse bütün altyapı sorunlarını çözecek. Hani bazen sorun yaşıyoruz, bazen zorlanıyoruz, eksik kalıyoruz. Çünkü bütçelerimiz çok büyük bütçeler değildir. Ama bunun için bütün arkadaşlarımız gerçekten gece gündüz çalışıyor. Şimdiye kadar biz basında bir araya gelemedik çünkü biz çok çalışıyoruz.
Yani bu biz kendimizi gösteremedik yani. Ama zaten siz bizim çalıştığımızı dışarıda daha çok göreceksiniz yani. Belki bundan sonrası daha fazla artık daha kolay olacak, daha görünür olacak yani. Ama bilmenizi istiyorum. Bizim temel hedefimiz bu şehre dair bütün altyapı sorunlarını, hatta büyük şehrimiz de burada. Diğer bütün üst yapı sorunlarıyla beraber, demin Ferit Bey söyledi, o 75'teki asfalt da dahil olmak üzere Ferit Bey. İlk defa asfalt yapılıyor bu arada. Bir arkadaşımız ikinci defa demişti. Bir şekilde çözmek. Yani benim söyleyeceklerim bu kadar. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Genel sekreterimiz de burada. Arkadaşlarım adına da konuşuyorum. Ondan sonra bir sonraki buluşmamızı da daha organize yapacağız umarım. Çünkü burada bizim de kabahatimiz vardı biraz. Başkanların programı.